Evet arkadaşlar, İşletmeleri Gezelim Görelim serimizin yeni bir videosuyla beraber sizlerleyim. Yanımda Hakan Engin var. Şimdi kısaca birazcık kendisinden bahsetsin. Ondan sonra e, burada neler yapılıyor onları da bize anlatacak. Evet Hakan abi.
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Ee, tarım, hayvancılık bizim genel mesleğimiz, ekmek paramız.
Evet.
Bu tür işlerle uğraşmaktayız.
Toplam kaç tane büyükbaş hayvan? Büyükbaş hayvan işletmesi burası.
Evet, küçük başımız da var ama küçük başımız burada değil. Ee, ama kendim şu anda büyük başlarla uğraşıyorum. Yaklaşık kırk kırk beş tane bakıyorum. Bunlar içinde hepsi karışık oluyor. Buzağıdır, danasıdır, besisidir, işte, e, süt inekleridir, gebesidir. Böyle karışık bir sistemle bakıyorum.
İşlediğin arazi mesela kaç dönüm?
Yani üç, yaklaşık üç yüz üç yüz elli dönüm arazim var. Buğday, mısır, işte ayçiçek, pancar. Ondan sonra e, bazen mısır silajı ekiyoruz. A-, az çok yem şalgamlarıdır, fiğlerdir, otlardır, bu tür işleri de yapıyoruz. Bu tür kazancımızı ya-, kazanmaya çalışıyoruz.
Yani çoğunlukla aslında e, kesif yem veya palet yem değil de hani kendi arazilerimizden yemimizi karşılamaya çalışıyoruz diyorsun.
E, evet, evet, evet. Daha, daha güzel oluyor, daha gü-, e, ekonomik oluyor bizim için.
Tabii daha e, ekonomik, sonuçta yem fiyatları yüksek.
Yani, yani uçtu gitti. E, biz de bu işin altından anca böyle çıkacağımızı düşünüyoruz.
Evet, evet. Şimdi hayvanların akşam yemeği saati.
Tabii, tabii.
E, bunlara nasıl koyulduğunu falan, nasıl beslediğimizi hep beraber göreceğiz o zaman.
Evet, evet, evet. İnşallah, inşallah.
Tamam, hadi bakalım oraya doğru geçelim arkadaşlar.
Buyurun.
E, şimdi arkadaşlar e, Elanur burada. Elanur bize burayı birazcık tanısın değil mi? Kendisi genç çiftçi. <laughs> Elanur, söz sende bakalım. Burada neler var sen anlat bize.
Burada danalarımız var. Var hani iki tanesi, iki üç tanesi dişi. Geri kalanı erkek.
Tamam.
Hepsini besliyoruz ve satıyoruz.
Beethoven'a bak. Hiç buraya rahat bırakmıyor. Evet Elanur, sen şimdi e, az önce seninle konuştuk. Dedin ki ben buradaki e, bütün hepsinin bir ismi var. Ben aklımda olanların hepsinin ismini sayabilirim diyorsun.
Evet.
Tamam, o zaman bize sayabilir misin bakalım?
Damla.
Damla. Tamam.
Rüzgar.
Evet.
Kerem Ali. <laughs> Bunu da bilmiyorum. Biz buna Angus diyoruz.
Anguslar. Hmm, tamam.
Bunu, bunu bilmiyorum. O da Emre. Miyavlama. Beethoven.
Beethoven'a bak, hiç bırakmıyor. Beethoven gel buraya.
O uçarak geliyor. Şşt. Beethoven gel buraya. Gel, rahat bırak.
Burada da iki tane buzağımız var. Bunların ikisi de kız.
Tamam.
Bunlar süt emiyor. Üşümesinler diye de brandayla örtüyoruz. Devam edelim. Burada da üç tane buzağımız var. Bunlara süt vermiyoruz. Önlerine mama koyuyoruz. Yem ve benzeri şeyler. Bunların hep üçü de kız.
Beni düzeltmen iyi oldu. Ben az önce erkek dedim.
<laughs> Üçü de kız.
<laughs> Boynuzlarını görünce.
Evet, bunların boynuzlarını yakıyoruz.
Hı hı.
Büyümesinler diye. Bu, bunların ikisini yaktık da bunun biri yine büyüyor ya ama, ama çok, o kadar uzun büyümüyor yani.
Şey, e, boynuzlu olunca birbirlerini acıtıyorlar, vuruyorlar.
Evet.
Biz de yakıyoruz çünkü.
Gözüne sokuyor ve kör olabiliyor.
Evet, evet. O yüzden. Evet. E, bunların da yenliği burada. Şimdi bakalım o zaman.
Evet.
Takip ediyorum seni.
Evet. <laughs>
Ablan ne getirdi bize?
ee, ablam mısır küspesiyle yem getirdi. Yem ve yarma getirmiş. Bu bızak yemi.
Hı hı.
Bızaklara göre yem veriyoruz.
Hı hı. Diğeri de bildiğimiz mısır küspesi.
Evet, mısır küspesi. Mısırdan yapılıyor.
<laughs> Hadi.
<laughs>
Hepsi seni çok seviyor ama bak.
Evet. <laughs> Koyunca evet var.
Bunların isimleri var mı?
Ama ikisini bilmiyorum, bunu biliyorum. <laughs>
Bunun ismi ne peki?
Çilek.
Çilek.
Onların da var isimleri. Peri ve Yudum.
Ney ne?
Peri ve Yudum.
Hangi süperi?
Bu peri, bu yudum. <laughs> Söyledim ama ikisini bilmiyorum. <laughs> Petek değil. Petek orada. Karıştırıyorsun. Evet.
Bunlar ileride anne adayımız.
Evet. Bunlardan süt sağacağız. <laughs> Ve bize buzak verecekler.
Şimdi diğer tarafa mı bakacağız?
Evet, oraya bakalım. Orada da e, hem gebe, bir iki tanesi de gebe olmayan düve, düve var. Onları göstereceğim. Burada kızının kızının kızı var.
O kadar.
Evet. Yani kızının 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 kızı.
O kadar.
<laughs> Evet.
Burada kaç tane var?
Yaklaşık on beş yirmi.
Hmm. Bunlar sağlayacaklar olan. Yo.
Yok. Birkaç tane var burada. Onlar salacak. İçeri girecekler. Geri kalanları burada koyacağız onlara.
Ha, bunlar burada yatıyorlar, kalkıyorlar.
Evet. Yatıyorlar, kalkıyorlar.
Hmm.
Şimdi buradakileri saymaya kalksam bitiremem.
<laughs> Ama hepsinin yine ismi var.
O yüzden sonra ki... Evet. Hepsini biliyorum. Hepsinin var.
Bunların biliyorsun ama değil mi?
Evet.
Ezbere.
Evet.
<laughs>
İnekleri biliyorum. Bir iki tane yani bilmiyorum.
Peki sana zor bir soru soracağım.
Heh.
Şu bakanın ismi ne?
Kiraz.
Birazcık daha zorlayayım o zaman seni.
Sonra bu mu?
Şu. Evet.
Yoksa bu mu? Yok.
Bu ikisini de söyle.
Asiye Melek.
Sen mi sallıyorsun yoksa?
Yok, doğru.
Vay be.
Bu bir tane içeride ineğimiz var. Girecek içeri. Onun kızı.
Ha bir de onları da biliyorsun yani.
Evet.
Ha o onun kızı işte bu bunu ya.
Evet. Evet.
Sa- Dilek mi bağırıyor?
Dilek. O kızının kızı. Onun kızının onu o kızının da kızı var. <laughs> Evet.
Bir de onları da biliyorsun. Başka mesela ne söyleyebilirsin mesela bu kaç yaşında falan diye söyleyebilir misin?
Söyleyebilirim, bu sekiz yedi yaş, sekiz yedi yedi sekiz yaşında. Bunlar iki üç yaşında. Çoğu zaten iki üç yaşındalar. Bir üç tane dört tane ineğimiz var. Onlar sekiz dokuz yaşındalar. Burada Sultan. <laughs> Bu Semanur.
Hangisi?
Bu.
Elanur var mı?
Var içeride. <laughs> Bu da o gördüğünüz meleğin kızı.
Bir de onları da nasıl unutmuyorsun?
Unutmuyorum.
Ama seviyorsun değil mi?
Evet.
Onlar da seni seviyorlar ama belli.
Evet.
Şimdi onlara ne koyacağınız burada?
Saman, yem ve silaj dolduracaklar.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Onlardan koyacağız.
Sen böyle yardım ediyorsun hep annene babana değil mi?
Melez. Evet. Her zaman.
Aferin.
<laughs>
Şey.
ee, keşke birilere gelse de onun annesini göstersem. Onun kızı içeride, onun bir de oğlu var.
O kadar.
<laughs> Evet. O kadar. Burada mı? Yok, bu değil.
Hani küpe numarasına falan mı bakıyorsun ama onları da görmeden direkt hani simadan tanıyorsun onları.
Nerede? Evet. Hem bazılarının küpe numarasını biliyorum ama o kadar fazla bilmiyorum. Bir iki tane yani.
Ne yapıyorsun? Bunlara mı çalışıyorsun yoksa?
<laughs> Bak şurada köşede bakan Nazlı.
<laughs> Elanur da gösterseydin.
Elanur galiba annem içeri aldı onları.
Ha içeri mi aldı?
İçeri aldı.
Hmm.
Asiye. Bak şurada bir tane kara düve var.
Evet.
O kara düve. <laughs>
<laughs> O kadar o kadar çok isim koymuşsunuz ki artık <laughs> kalmamış değil mi?
Adı kara düve. Evet. Sattıklarımız da var yani.
Ha onlar bu sefer revize mi ediyorsunuz?
Evet. Evet.
Mesela onun ismi geliyor, bu sefer yeni doğanı falan veriyorsunuz.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Semanur vardı bir tane inek.
Hı hı.
O da böyle yaşlıydı ama ölünce bunun adını taktık.
Hmm.
Siyah inci. <laughs>
Hakan abi hepsini biliyor. Şimdi e...
Silaja doğru gidiyoruz. Bunlardan bir çoğuna koyuyoruz yani kırkına koyuyoruz diyelim.
hı hı.
Beşine koymuyoruz. Beş de zaten ufak olduğu için. Ee, burada babamla ablam dolduruyorlar silaj. Bun, bunları da ineklere koyacağız. Ee, senin videolarını asla asla kaçırmıyorum. <laughs> Kanalıma abone oluyorum ve like atıyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bunu da söylemeden geçmeyeyim.
Şimdi kendini izleyeceksin ama.
Evet. <laughs> Yani açık
Sen de artık bir YouTube kanalı aç ama. Ben de seni izleyeyim. Açık mı?
var ama kullanmıyorum. Yani video atmıyorum diyelim.
Tamam o zaman atarsan bana haber et, tamam mı?
Tamam.
İzleyeceğim seni.
Çekerken seni seninle beraber çekerim.
<laughs> Tamam öyle yaparız. <laughs> Şimdi Hakan abi bu e, ne silajı? Tam olarak içinde ne var?
Bu şalgam, e, tritikale, yulaf.
Üç tane karışım.
Üç karışım var bunun içinde.
Bizimki de bir de eklenti bezelye.
Evet. Ben bu sene özellikle bayağı bezelye ektim.
Bu üç karışımlı, bizimki dört karışımlı. Hı hı.
Onu da ayrı bir şekilde yapacağım ama bu seneki sistemimiz şalgam, tritikale, yulaf karışımdan.
Hmm, nasıl? Güzel mi peki? Yani süt veriminin etkisi oluyor mu bunun?
E, hayvanlar çok iştahla yiyor bunları.
Evet.
Bu şalgamı. E, bu öyle bir şey ki sanki turşu, ay insanlar nasıl bir turşu ihtiyacı görüyorsa hayvan da sanki onu bir turşu olarak görmek istiyor. Öyle bir ihtiyaç duymuş gibi gösteriyor kendini. Ve de çok güzel de kokuyor. <laughs> Biz, biz bile, insanlar bile hakkının neredeyse yeme şeyine geliyoruz.
Evet. <laughs> Bizimki de öyle.
<laughs>
Sütü mesela güzel yağlandırıyor.
Evet.
Sizde de aynıdır. Bu herhalde şeyin Lennox'un özelliğinden, yani şalgamın özelliğinden geliyor olabilir.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun. Tabii. Evet.
Çünkü şalgam silajı yaptığımızda sadece sütü yine o şekilde yağlandırıyordu.
Muhakkak.
Evet. <laughs> Yeniden ben. <laughs>
Şimdi Hakan abi burada doldursunlar. Elanur bize malzemeleri mi tanıtacak?
İçeride var. Evet. Malzemeleri tanıtacağım.
Hadi bakalım.
Yalnız birkaç tanesini bilmiyorum. <laughs> Panço! Panço! Sus!
Kızma kızma o bana kızma.
<laughs> Çok ses çıkartıyor.
Tamam. Şimdi
<laughs> Duyulacak gibi değil. <laughs> Buraya konuşayım.
nasıl?
Ee, burada büyük olanı gördüğünüz o biçerdöver.
Hı hı.
Şey mesela buğday ve ayçiçeğini onunla biçiyoruz. Bu da silaj yapma makinesi.
Ot silaj yapmam lazım.
Evet, ot silaj yapma makinemiz.
Evet.
Bay bay. Bu da Cesur.
Cesur mu?
Evet.
Kaç yaşında bunlar?
Yaklaşık iki üç.
Maşallahları var ama hiç susmuyorlar.
Evet.
Hadi o zaman şimdi traktörü tanıt bize.
Hadi tanıtayım. Bu traktör. <laughs> Bununla e, arabaları mesela silaj yaptığımız onları bunu arkasına takıyoruz. Onu doluyor.
Hı hı.
Dolunca ineklere yediyoruz. Oradan veriyoruz. Arabaya atıyoruz. İnekler yiyor. Ee, sonra bununla istediğin her yere gidebiliyorsun. Bunun hız sınırı yirmi beş. Hız sınırı yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş var. Fazla çıkamıyorsun.
Kullanabiliyor musun?
Evet.
Hadi ya.
Tek başıma kullanabiliyorum.
Vay.
Evet. Arabayla kullanıyorum ben. <laughs> Evet, bu da e, az önce gördüğünüz üç rengin kardeşi.
Evet. Annesi mi? Ha, kardeşi. Ya bu farklı.
Biraz sevmiyor. Evet, farklı.
Ah, Beethoven da geldi. Bak Beethoven.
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 Kedileri hiç sevmiyor. Kediler tırmıklıyor, sonra ağlayarak kaçıyor. <laughs> Ee, biz de buzaklara yeni yer yapacağız.
Hı hı.
E, yetmiyor <laughs> diyelim. Burada otlarımız var. Gördüğünüz burada ot. Bu bir nevi e, şey sakız gibi bir şey.
Ne? Ha, şeydeki ot balyası.
Evet, ot balyası.
Anladım.
Sakız gibi şey. Geviş getiriyorlar yani.
Evet.
Ağzını çiğniyorlar.
Geviş getirmesi iyi bir şey zaten.
Evet. Geviş getirmezse zaten inekten kork. <laughs>
Beethoven. Beethoven. Beethoven kaç yaşında?
Yeni.
Yeni mi daha?
Bir, tabii on beş gün bile olmamıştır.
Ama maşallah var ama ya.
Bayağı bir <laughs> orada beslemişler. <laughs> on beş gün bile yok yani.
Şimdi.
Bayağı bir kısa gün.
Hadi ya.
Hüseyin nerede acaba? Ha, burada. Hüseyin. O
Ördeklerin de ismi var demeyesin şimdi bana.
var.
Yok artık.
Ama sadece buna koydum yani.
Ha, sadece buna.
Neden? Çünkü hep bir taneydi ve onu kendim büyüttüm.
Bu o değil mi?
Evet. Kendi büyüttüm.
Ama bu da tam daha ağır abi gibi geziyor.
<laughs> Kendim büyüttüm onu.
<laughs>
Bir taneydi. Bir tane çıktı.
Hı hı.
Onu da kendim büyüttüm yani bir kutunun içine.
Şimdi kaç tane ördek var?
Yaklaşık otuz tane.
Oo.
Ama <laughs> satıyoruz.
<laughs> İsteyene veririz.
<laughs> Satıyoruz. Evet. <laughs> Burada da küspemiz var. Bu da pancardan yapılıyor.
Az önce koyduğumuz.
Evet. Az önce koyduğumuz içeride.
Evet.
<laughs> Bu da pancardan yapılan bir şey. Pancarı burada böyle dilimliyorlar bayağı bir ince bir şekilde.
Hı hı.
Dilimliyorlar. Sonra içine birkaç tane malzeme daha katıyorlar yani tatlandırsın diye. Ondan sonra afiyetle yesinler diye.
Afiyet yesin hayvanlar diye. <laughs>
Orada üç tane mesela kızlarını şimdi annelerini göstereceğim.
Hı hı.
Orada Meleğin annesini göstereceğim. Onun da Elanur. <laughs>
Arkadaşlar, e, Elanur YouTube kanalı açsın mı ya? Vallahi açsın mı? Destekler misiniz? Yani
Açmaları açmak için like atın.
<laughs> açsın diyenler like atsınmış arkadaşlar.
<laughs> Dediğim kızının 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 oğlu. Bu oğlu.
Ha, şuradaki bağlı olan mı?
Evet, bu erkek <laughs> oğlu. Bu da kızını, dışarıda gördüğümüz kızının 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 kızı.
Ya nasıl karıştırmıyorsun ya?
<laughs> Karıştırmıyoruz. Ay boncuk.
Arkadaşlar, Elanur beni hiç konuşturmuyor. Hep o konuşuyor.
Size boncuğu tanıştırayım. Mikrofona bas. Au! Au! Acıttı. Bu boncuk. Kendisi hamile. Evet. Evet. Orada dolaşma, inek basarsan. <laughs>
O yüzden aldın onu değil mi?
Evet. Almazsan basıyorlar. Sonra mik. <laughs> Ağlıyorlar. Kıyamam. Evet. Evet. Şimdi o kızın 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 kızı. Bu da oğlu. Oğlum da orada. Şimdi onların annelerini gö annesini göstereceğim. Tanıştırayım Elanur. <laughs> Evet.
Elanur bu mu?
Dışarıda gördüğün kızının annesi.
Sonra o onun yavrusu.
Yok, hayır.
Ha, be kafa karıştı.
<laughs> Bunun kızının kızının kızı.
<laughs> Benim kafa karıştı.
O. Yani bunun kızı dışarıda, onun kızı dışarıda, onun kızı burada, onun oğlu da orada.
<laughs> Beyin ben iptal. Şu anda Elanur'un YouTube kanalı arkadaşlar bu.
<laughs>
<laughs> Şey yani tamamen kendisi anlatıyor.
Tanıtayım.
Tamamen her şey yani onun kontrolü altında arkadaşlar.
Bu Dilek. Dışarıda söylemiştim. Bu Dilek dışarıda söylemiştim.
Ha, buraya aldınız onu, tamam.
Evet, bu Esma Nuş.
Doğuracak olan. Ha, doğurdu yani.
Doğurdu yani bugün.
Vallahi kafa kalmadı.
Asiye. <laughs> Asiye ve Yaren.
Vay be.
Böyle. <laughs>
Vallahi arkadaşlar Elanur'u sevdiyseniz Elanur'la videolar çekeriz size. E sen de ister misin Elanur?
Evet, tabii ki de. Ya işte bu yarma. Bunu işte bu ezme değil ama.
Ha, bu şey kırma.
Aha, bu kırma. Bu süt yemeği A iki. Değişik bir yem yani. Burada melez var. <laughs> Melez. Evet, dışarı şöyle diyeyim sana. Nerede melek nerede? <laughs> Melek. Nerede melek? Burada yok galiba. Orada içeride gördüğünüz ineğin kızı burada.
Orada.
Ha işte bakın karşıda.
Semanur sen de biliyorsun.
<laughs> Evet, o biliyor.
<laughs>
Kızı karşıda. İçeridekinin kızı, onun kızı. Onun da kızı var. <laughs> Gelelim.
Arkadaşlar siz de anladıysanız ben de anladım. <laughs>
<laughs> Onun kızı bu. Onun kızı bu. Kızının içeride gösterdiğim Derya. Onun bir de oğlu. Anladın mı?
Anlamış gibi yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Serap.
Nereden buluyorsun bu isimleri?
Dünyada isim dolu.
O da doğru, çok mak.
<laughs> Çık. Çık.
Sen ismi ne?
Serap.
Çık.
Çıkar.
Geri çık. Çıksana be ya. Çıkar mısın? Oo. Aferin.
Hayvanları çok seviyorlar. Baksana çıkmak bilmiyorlar.
Evet. Elanur'un elinden de her iş geliyor.
Ne gelmez ki? <laughs>
Bak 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 Beethoven'a bak.
Şimdi sağım yapacağız. Annem güğümleri takıyor. Güğümleri takıyor. Güğümlere gidiyor. Yani şimdi taksın, kursun, ben anlatacağım.
Tamam o zaman. Hadi bakalım, bekliyoruz.
E, buraya hava hortumu. Hava, burada hava geliyor. Oradan makineden itibaren hava geliyor. Buradan buraya bu beyinciye gidiyor. Beyincik. Bunun bu olmadan mesela çalışmaz.
Evet.
Sonra bunu işte hortumuyla yakınlaştırıyorsun yine. Burada takıyorsun.
Bir anda çekiyor içine.
Bir anda çekiyor yani sizi.
Sen sayabiliyor musun?
Evet.
Peki gösterme imkanı olabilir mi şu anda? Diyelim.
Gösteririm. Gösteririm yani. Takabileceğim inekler var.
Hadi bakalım.
Geçelim.
Gel kızım gel.
Oha, oha.
Başar dur kızım ya. Başar dur anne.
Başladım. Oha.
Bak hemen alacağım ben.
Maşallah. Aferin sana be. Evet arkadaşlar, e, Elanur bize esir almış olsa da çok güzel anlatımlarda e, bulundu. Kendisine teşekkür ederiz. Senin de diyeceğin bir şeyler var mı?
E, var. E, Samet abinin kanalına like atıp ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, unutmayalım.
Teşekkürler Samet.
Ee, arkadaşlar videolar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.